Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir Hot Wheels videosuyla birlikteyiz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Hadi açalım. İşte yeni aldığım arabalarım burada arkadaşlar. Hadi açalım. Aslında Hot Wheels arabası değil, bu Mazda araba. Ama ben çok beğendim. Matchbox markası. Arkadaşlar bakın, bu Mazda çok güzel, beyaz. Ee, çok üstü de açık. Bence çok yakışmış. Arkadaşlar çok güzel bir araba. Yeşil. Camları da yeşil. Değişik yeşil cam. Ben çok görmedim. Kahverengi Land Rover bir pick-up. Ee, ben çok beğendim. Bir Jeep. Bence bu şey toprak yollarda çok iyi gider. Arazi arabası gibi. Ben beğendim. Kahverengi de yakışmış rengi. Hot Wheels'ın modeli e, adı Willys Concept bir araba. Ateş desenleri var böyle. Tekerlekleri de çok güzelmiş. Ateş deseni bence bu arabaya çok yakışmış.
Chrysler.
Chrysler bu arabanın adı. Güzel. Galiba bu kut, bu bunun da e, ateş desenleri var. Galiba çok güzel mor renginde. Bu da o arabaya benziyor. Bu da altmış dokuz model Camaro, yine ateş desenli. Galiba bu kutu ateş serisi arabalar veriyor bize. Güzel araba Camaro. Modelini de severim. Ben beğendim. Bu kutu ateş serisi, ateş serisi arabalar veriyor bu kutu. Bu kutuda çünkü yanlarında ateş desenleri var.
Nereden anladın ateş serisi olduğunu?
Ateş serisi olduğu belli oluyor. Şimdi sıradaki arabaya geçelim. Arkadaşlar bu da Chrysler. De şunu söyleyeyim. Kırmızı ile sarı tam ateş renkleri. Bu araba tam ateş serisine çok uygun olmuş bence. Çok güzel. yetmiş üç model Ford Falcon. E, mavi. Desenleri de mavi. Güzel. Ben beğendim bu arabayı da. Sanki rengi su mavisine benziyor rengi.
Sıradaki arabaya geçelim. seksen sekiz bir Corvette. Klasik arabalardan gidiyoruz arkadaşlar. Gri renkli, ben bu arabayı çok beğendim ya. Ee, bence çok güzel araba. Vallahi motoru da çok güzel. Hadi öbür arabaya geçelim. Arkadaşlar bu da yetmiş model Ford Escort. Yine bir klasik araba. yetmiş model Escort. yetmiş model Ford Escort. Bu arabayı da sevdim. Jantları altın sarısına benziyor. Güzel, ben bu arabayı da beğendim. Bir model Datsun. Bunun arkası var gördüğünüz gibi. Öbür arabaların hiç arkası yoktu.
Buna ne denir?
Station Wagon. Öbür arabaların arkası yoktu. İşte bu Station Wagon bir araba. Ben çok sevmedim bunu aslında. Çok sevmedim ben bu arabayı. Arkadaşlar bu da bir Dodge Viper fıstık yeşili. Severim. Bu arada bunun da rüzgarlığı da var. Rüzgarlık da güzel. Ben rüzgarlıklı arabaları da seviyorum. Fıstık yeşili de bu arabaya güzel olmuş. Hadi öbür arabaya geçelim. Arkadaşlar bu da bir Porsche dokuz yüz otuz dört. E, rengi çikolataya benziyor. Jantları da bronz rengine benziyor. Ben bu arabayı çok sevdim. Güzel. Porsche dokuz yüz otuz dört. Çikolata rengi de güzel. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.